Tarih yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi idi. Meclis kuruluşunun ardından ilk kapalı oturumunu yaptı. Mustafa Kemal milletvekillerine iç ve dış gelişmeleri anlattı. on bir oturumda meclisi bilgilendirdi. En kritik meselelerin tartışıldığı kapalı oturum yöntemi bugün yine gündemde. Hükümetin Kürt açılımıyla. Bu kez açılımı tartışacak meclis, genel kurul kapılarını en çok Kurtuluş Savaşı döneminde kapatmıştı. Mecliste bin dokuz yüz yirmide yirmi sekiz, bin dokuz yüz yirmi birde elli, bin dokuz yüz yirmi ikide ise seksen üç kapalı oturum yapıldı. Lozan müzakerelerinde de durum farklı olmadı. Bu süreçte on bir kapalı oturum yapıldı. bin dokuz yüz yirmi üç yılındaki yirmi bir kapalı oturumdan on birinin konusu Lozan'dı. Lozan Konferansı'nda Türk tarafını temsil eden İsmet İnönü yapılan görüşmeler ve müzakereler hakkında milletvekillerine bilgi verdi. İstiklal mahkemelerinin kurulmasından sıkı yönetim kararlarına, tezkerelerden iç güvenlik sorunlarına kadar birçok konu mecliste aynı yöntemle tartışıldı. Kapalı oturumlarda en çok gündeme gelen konularsa terör, Irak ve Kıbrıs oldu.
Üzülerek söylemek isterim ki
Mecliste bugüne kadar Kıbrıs için on kez kapalı oturum yapıldı. En kritiği ise Kıbrıs Barış Harekatı'ndan iki gün önce yapılan oturumdu. Irak ve Irak'ın kuzeyi, meclis bu konu içinse altı kez kapalı oturumda toplandı. Amerikan askerlerinin Türkiye'de konuşlandırılması ve Türk askerlerinin yurt dışına gönderilmesine ilişkin tartışılan tezkerelerde yine kapalı oturumlarda görüşüldü. Güneydoğu ve terör konusunu tartışmak içinse meclis üç kez kapalı oturum yöntemine başvurdu.
ortaklarını uyarıyor, toplumu
Meclisteki kapalı oturum tutanakları devlet sırrı olarak saklanıyor. Meclis arşivlerine teslim edilen tutanaklar ancak on yıl geçtikten sonra yayımlanabiliyor.